Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Microsoft'un kurucusu, iş insanı olan Bill Gates'in en büyük rakibi olan Elon Musk gibi kripto paraya değil de Trakya'da toprak alması konusunu işleyeceğiz. Bill Gates neden Türkiye'den toprak aldı? Bu toprakları ne için kullanacak? Dünya ekonomisi koronavirüs kullanılarak büyük sıfırlamaya doğru götürülebilirken Bill Gates'in bir taraftan aşı üreten kuruluşlara para yardımı yapması, diğer taraftan da A B D'nin ve dünyanın en büyük toprak ağası haline gelmesinin sebebi ne? Lafı uzatmadan bu ve daha fazla sorunun cevabı için videoya geçelim. Microsoft'un kurucusu, iş insanı Bill Gates sadece teknoloji yatırımı yapmakla kalmıyor, koronavirüs salgını ve iklim krizi gibi konularda sürekli yaptığı yatırımlarla ve açıklamalarla dünyada gündem olmaya devam ediyor. Türkiye Kanal İstanbul güzergahının iki tarafındaki toprak satışlarını konuşurken Bill Gates'in Edirne ve Kırklareli'de yirmi iki bin dönüm tarım arazisi satın aldığı bildirildi. Trakya iki bin sitesinin haberine göre Bill Gates'in Türkiye'de toplam elli altı bin dönüm arazisi aldığı öğrenildi. Peki Bill Gates bu arazileri ne yapmayı amaçlıyor? Aslında insanların en çok merak ettiği soru da bu oldu. Bill Gates Türkiye'deki bu arazileri niçin alıyor? Bu sorunun cevabı için gözümüzü A B D'de yapılan iklim zirvesine çevirelim. A B D'nin ev sahipliğinde sanal ortamda yapılan iklim zirvesinde konuşan Bill Gates, dünyayı bekleyen büyük tehlikeden nasıl korunacağımızı anlatan bir yazı yayınladı. Bu yazıda dünyayı kurtaracak üç maddeli çözüm önerisinde bulundu. Peki bu çözüm önerileri neler? Bunlara bir bakalım isterseniz. Bill Gates iklim kriziyle ilgili görüşlerini şöyle açıklıyordu. İklim değişimi inanılmaz karmaşık bir konu ve günümüzün teknoloji kullanarak bu konudaki hedefimize ulaşmamız mümkün değil. Bunun sebebi şu an kullandığımız fosil yakıtlar. Bu fosil yakıtların iklim dostu sıfır karbon örneklerine göre çok ucuz olması. Yani yenilenebilir enerji kaynağı yerine kullandığımız fosil yakıtların ucuz olmasından dolayı olarak şu an bulunduğumuz çevrenin yaşanabilir bir hale gelmemesinden söz ediyor. Dünyanın tümünde insanlara sahip oldukları konforlu yaşam tarzının devamı için mutlaka sıfır karbon üretiminin ulaşılabilir ucuzlukta olması gerekiyor. Buna Premium Yeşil Sıfır adını veriyor.
Bu ürünlerin hepsini bir arada üretmek zor. Ancak inovasyona, temiz bir ekonomiye geçişe yatırım yaparsak bu konuda başarılı olabiliriz. Bunun için üç şeye ihtiyacımız var deyip bu üç maddeyi sıralıyor. İlk madde, ekonomik karbon emisyonlarını yok etmek için sıra dışı teknolojileri geliştirmek ve uygulamak. İkinci madde, piyasaların bu yenilikçi projeleri fonlamak ve uygulamak konusunda mutlaka baskı yapılmalı. Bunun için de teknolojileri maddi olarak destekleyecek yatırıcı yollar bulmak ve rekabet ortamının fosil yakıtlara rekabet edebilecek düzeye getirmesi gerekmektedir. Üçüncü madde olarak hükümetler ve büyük şirketler bu geçiş sürecinde daha ucuz ve hızlı olabilmesi için yeni politikalar geliştirmeli ve dünya liderleri bu zor sürece destek olarak teşvik edici ödüller verilmelidir. Evet, Bill Gates'in bahsettiği bu üç madde gerçekleştirilmek için uluslararası bir işbirliği önermektedir. Bu misyon üstlenen devletlerin bir araya gelmesi ve varlıklarını daha temiz bir enerji bulmak ve hayata geçirmek için birleşmesi heyecan verici bir birliktelik örneği olacaktır diye sözlerini bitiriyor. Bu konuşmadan yirmi dört saat geçmeden Bill Gates'in Trakya'dan toprak alıyor olması akıllara şu soruyu getirdi. Bill Gates tam olarak ne istiyor? Daha önce bazı bilim kurgu filmlerinde de izlediğimiz belli bir alanı kendine göre modifiye edip yaşam alanı oluşturma dediğimiz bir durum var. İşte Bill Gates aslında tam olarak burada almış olduğu yirmi iki bin dönümlük arazide bunu yapmış olacak. Buna kendi ütopyasını mı kuracak diyebiliriz. Burada oluşturacağı bu parselindeki alanla bu bahsettiğimiz şekilde ekolojik iklime yatırım yapıp kendi projesini destekleyecek. Ve bunun gerçekten işe yarayıp yaramadığını bütün dünyaya gösterecek. Umarız gerçekten Bill Gates haklıdır ve yaptığı proje en azından iklim krizini çözer ve dünya için iyi bir şey olur. Evet arkadaşlar, bu konuda daha fazla bilgi almak istiyorsanız yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Ya da bu tarz konuların veya da bilmek istediğiniz gündeme dair konuların gelmesini istiyorsanız bunu da yorumlara paylaşarak bu türde videolar çekmeye devam edebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.